Değerli takipçilerimiz merhabalar. Gündemde Neler Var kanalına hoş geldiniz. Kıymetli izleyenler, videomuzu izledikten sonra beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, önerimizin açılması ve Türk'ün gücünün daha gür duyurulması için videomuza nokta dahi olsa yorum yapmayı ihmal etmeyin. Teşekkür ediyor, iyi seyirler diliyoruz. Kıymetli izleyenler, İdlib'den acı haber geldi. Roketle saldırdılar. on altı Suriye Milli Ordusu mensubu şehit oldu. Bir Türk askeri şehit. Türkiye'den İdlib'e doğru yola çıkan Türk Silahlı Kuvvetleri araç konvoyuna Bab el Hava sınır kapısıyla Kefir Lusin ilçesi arasında roket saldırısı gerçekleştirildi. Saldırıda Piyade Teğmen Osman Alp ve on altı Suriye Milli Ordusu mensubu şehit oldu, dört Türk askeri yaralandı. Milli Savunma Bakanlığı saldırının Bahar Kalkanı Harekatı bölgesinde ikmal konvoyuna yönelik gerçekleştirildiğini açıkladı. Açıklamada saldırı sonrası bilinen hedeflerin ateş altına alındığı belirtildi. Manisa Akhisarlı şehit Piyade Teğmen Osman Alp'in dört yıl önce evlendiği ve üç yaşında Senenay adında bir kızının bulunduğu açıklandı. Şehit Teğmen'in şehadet haberi Akhisar ilçesi Kırsalı Muştullar mahallesinde oturan ailesine Kaymakam Sabit Kaya ve beraberindeki askeri yetkililer tarafından verildi. Kıymetli dostlar, haberimizin sonuna geldik. Bir diğer haberde buluşmak ümidiyle şimdilik hoşça kalın.